Emre Bey ne yapıyoruz biz burada?
Esen halamın çeyizleri.
Hırsızlık mı yapacağız?
Ya sana buradan çeyiz çalacağız. Düğünden sonra yerine bırakırız. Esen halam böyle işte. Önüne gelene örgü örer, çeyiz düzer o.
Ay canım ya ne tatlı.
Şşt, sessiz ol, yakalanacağız şimdi.
Tamam.
Hadi. Altlardan seç biraz. Unutmuş olsun modelini, tipini falan.
Emre Bey şuna baksanıza ne kadar tatlı örmüş ya. Esen Hanım'ın hiç çocuğu olmadı mı?
O hiç evlenmedi.
Demek hiç anne olamadı.
Şu oldu. Oldu, o herkesin annesi. O doğuştan bir anne.
Gel kızım seni bir yıkayayım şurada ovalayayım.
Bak şimdi. Emre, aç mısın oğlum? Hı? Halacığım bir tabak daha doldurayım mı?
Tamam tamam. Hadi yapalım gidelim.
Tamam. Ben şimdi şunları arabaya yerleştiririm. Sonra sabaha karşı kalkar gider, bir iki tur atar. Yani çeyizleri almış gibi geri gelirim.
Peki sence inanacaklar mı buna?
Yani insanlar gerçek olmasını istedikleri şeye kolay inanırlar.
Benim bu oyuna kolayca inandığım gibi.
Ne dedin?
Hiç, hiç.
Tamam Irmak, hadi.